Herkese merhaba. Bir pazartesi klasiğidir. Yine iş güç peşinde koşuşturmacaya her zamanki gibi devam ediyoruz. Şikayetçi değilim. Her zaman söylüyorum. Şu elektrikli zaten oraya dönecekmiş. Evet, ekipmanları falan aldım derken bir baktım ki ayakkabılar böyle bir serinlik geliyor. Hayırdır dedim. <laughs> Neyin nesi diye spor ayakkabıyı alıp giymişim. Nasıl? Diyorum ki niye serin? Neden? He, bu ışığa bırakmış. Biz de arkasında bekliyoruz, iyi mi? Kimse yok ki. Yine bıraktığımız yerden devam ediyor. Hengame. İnsanların işi bitmiyor. Herkesin işi acil. Önce bizim işimiz yapılsın. Sabahki konuşmalar buydu. Saat olmuş 1. Kocaman bir çivi vardı. Hala o şekilde gidiyor. Seyyar kompresörü de aldım yanıma ki ne olur ne olmaz. Atölyede de var gerçi de söküp bakacağım içerisinde. Yani lastiğin içine girmiş mi? Bir de şamniyel mi var? Dubleks, pek dubleks olduğunu zannetmiyorum ben ama. Yine de bakacağım. Merak yani bizimki. Lastikçiye yaptıramaz mıyım? Yaptırırım. OSE Motor'dan yağmur diyorum. Tamir kiti aldım. Şimdi bu tamir kitlerini deneyeceğim. Yapıştırıcısı vesairesi falan elimde. Bir yapıştırıp deneyeceğiz bakalım. Yani inşallah o çivi lastik içine girdi mi, ucunda mı duruyor? Atölye ortamı oldu mu keyifli. Hele hele motosikletle alakalı bir şey yapıyorsak ya da ben çok iş meraklısıyım. İkisinden biri. Öveyim mi kendimi? Ben çok çalışkan bir adamım ya falan. Övmeyelim. Bu hafta daha sakin, işlerin tamamını bitirdik gibi gözüküyor. Geri kalan işte işlerimiz devam etmekte. Bilgisayar başında işlerimiz var. Teklifleri revize etmeler, genel toplantıydı, firmalarla olan toplantılar vesaireler. Ama hadi saha işi daha az bu hafta. Parça parçalı işler var. Onlara gideceğiz. Tam şantiye arabası bu. Nerede büyük şantiye varsa dikkatimi çekiyor. Mühendislerin altlarını bunlardan veriyorlar. Tozun toprağın içerisine. Muhtemelen en dayanıklısı bu. Şuradan kaçamaz mıydık? Kaçardık ya. Sağdan kaçalım dedim taksici. Otobüsçünün niye buradan geçtiği belli oldu. Bekliyor arkadaş. Bir de malzeme bıraktı asfalta. Şoför arkadaş.
Kararsız, nereden gideceğiyle alakalı bir fikre sahip değil. Bugün iki kamera birden kullanıyorum. Bu kaskta olan kameranın kılıfı yoktu. Yani darbeye karşı korunaklı bir kılıf almıştım. Onun siparişi henüz daha yeni ulaştı elime. Bu niye burası yığıldı yine ya? Merak da ediyorum yani. Bunu editlerken özellikle aktarma yaptıktan sonra bir test edeceğim. Bakalım bakalım nasıl olur. Bir de tripodu falan vardı. Lastiği falan sökerken onu da bir kullanmayı düşünüyorum. Denemedim çünkü. Ya böyle şaka maka gün geçtikçe işte bunun ekipmanları da ufak tefek artmaya başlayacak. Çünkü ihtiyaç olduğu zaman internette araştırıyorsunuz. Ya bu nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor diye. Millet bu şekilde çözüyor işte basit basit yöntemlerle. Ama her şeyi kontrol etmeniz lazım ya. Yani vır vır vır, zır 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 bir sürü ekipman oluyor. Ama oturtturduktan sonra da hepsini bir böyle çantaya koy. Tek çantada şeyleri götür, ihtiyaçlarını. Yok kabloydu, şarj aletiydi, yok hafıza kartıydı, PC bağlantı kablosu bilmem ne. Hiçbir şey taşımanıza gerek kalmaz. Hepsi aynı yerde. Of, bu nasıl bir kapak ya. Adam öldüren cinsten derler ya. Aman abi, aman abi. Fiorino niye sağa kaçıyorsun? Adamı sıkıştıracaksın. Yine bir şantiye var burada, üniversitenin bahçesinde bir şeyler yapılıyor, ediliyor. Abi be şu telefonu bıraksan da. Allah Allah. O onu bekliyor, onu bekliyor ya. Sen mi gitmesen mi diye. Bakmış olduğum bir yer vardı. İlanı kaldırmışlar. Az evvel arabayla oradan geçerken bir bakayım dedim. O camdaki satılık yazısı da kalkmış. Yani niyet etmiştim alırız ederiz vesaire diye bir gelecek bir paraya umut bağladık. Fakat nasip de varsa işte oluyor. Nasip de yoksa sabaha kadar konuşun. Hiçbir faydası yok işte. Olsun, üzülmüyorum. Üzülecek bir şey yok çünkü. Nasibimizde varsa oluyor arkadaşlar. Yoksa her şey olacağına varır. Atölye içinde lastik değişimi için, tamiri için, lastik tamiri için kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Şekil 1A'da görüldüğü üzere motosikleti güzel bir temizledik şöyle. Burada da köpükler kaldı. Şuradan süngerle falan bir baktık da. Burada bir <laughs> küçücük mü desem, zaten sökünce de gösteririm. Nereden denk geldi bilmiyorum. Bunu şimdi bir sökeceğiz. Bununla beraber lastiği de sökeceğim. Hatta bir gevşetirim. Sonra burada bir hava tabancamız var. Onunla bir girişeceğiz bakalım. Söktüğüm zaman bir problem çıkartır mı? Eder mi? Zinciri alacağım. Şimdi düşünüyorum ne yapabilirim diye. Bunlara bakacağım. Buna göre hareket edeceğim. Şimdi şu vidayı da bir göstereyim size. Tam komedi. Nerede, nereye gitti bu? Bu kadar yer açmış. Çıkan vida bu bakın. Ya bu kadar yani, düşünün. Ve buna bir zarar vermemiş. Acaba söksem mi diye düşünüyorum işte bir yandan da. Bu kadar içeride. Tam etin olduğu yere denk gelmiş ama. Yani şimdi köpükle bir daha bakacağım. Emin olmak için.
Galiba kaçak var burada. İçinde bir köpük var. Yavaş yavaş dışarı atıyor bunu. Muhtemelen bunda kaçak var arkadaşlar. Ben bunu köpükle iyice bir garanti ederim ama ben şu anda şiştiğini görüyorum. Yavaş yavaş dışarı çıkıyor. Yok gibi duruyor. Hiç kasmayalım. Evet var. Ay. Ne yapalım? Sökmek gerekiyormuş. Sökeceğiz. Bu kaçta ki? 19.
Taraf 19'du. Niye burası 24? İşte bundan dolayı. Uf. Şimdi teker yerinden o geldi. Şimdi bunu zincirini de atlatırsak şöyle komple yerinden çıkmış oluyor. Açmışken bunları da bir temizleriz. Sıyırtmış gibi duruyor. Benzinle bunları dip köşe temizleyeceğim. Şuraları da bir fırçalarım çıkartmışken. Şuraya da bakarız. Rulman yatağına vesairesine. Bunu komple alalım buraya.
Şimdi lastik çıktı. Eleman ihtiyacı var mı sorusu. Oralarda yağlı. Fırsat bulmuşken en azından tavayı koyarız. Burada fırçayla temizleriz şöyle dip köşe. Şimdi sibobumuzu açtık. Birazcık daha boşaltalım havasını. Delik yerine bir bakacağız şimdi. Ama şu iç kısım bayağı kirliymiş yani. Kaliperin olduğu yerler vesaireler falan hep elden çıkarsa hiç fena olmaz. Yağ içinde çünkü. Vakit kalırsa buraları da temizleyeceğiz. Yapmaya çalışacağım. Evet, günün sonu. Lastiği yerinden çıkarttık. Aldık burada atölyede tezgah ortasındayken bir sökeriz düşüncesiyle levyelerle bilmem nelerle hava tabancalarıyla giriştik. Yani görüldüğü üzere yerinden çıkartması kolay ama lastiğin herhalde çapıyla jant aynı değil. Çok sıkıya oturmuş. Yani oraya ne kadar biz bir şeyler sürdüysek de olmadı. Olmadığı için şimdi tekrar topladım ben. İşte şuraya koyduk. Onu da sildik. Yağlarından arındırdık. O da bir bahane oldu en azından bizim için. Şimdi tekrardan yani yapabilirsek şayet lastikçiye götüreceğim. Afrika'ya çıkarttım. Bu burada kalacak. En azından şu yağların olduğu taraflardan falan kurtulduk. Şunlar bayağı bir pırıl pırıl oldu. Kaliperlerin olduğu yerler. Pırıl pırıl oldu. Şunlar çok yağ birikmişti. Benzinle falan onların en azından temizlikleri falan yapıldı. Bu burada kalsın, acelesi yok. Lastiği alıp Afrika ile beraber götüreceğim. Onun arkasına çantanın olduğu yere falan bağlayarak yaptıktan sonra tekrar montajını yaparız. Parçaları falan buraya getirdik.
Mili falan en azından temizlenmiş oldu. O bir bahane. Tabi her işten anlayacağız diye bir şey yok. Ama şüpheyle zaten yaklaşmıştım. Lastiği indirdikten sonra onun olduğu yerlere falan ulaşabilir miyiz, edebilir miyiz? Hani yerinden çıkartması kolay olacak mı diye. Bir makine değil tabii ki. Bir yandan da zarar verme riskiniz de var. Yani jantiye mutabilirsiniz. Yerinden çıkmıyor, zorluyorsunuz. Lastiğin kendi yapısıyla alakalı da bozabilirsiniz. Şimdi bunun makinesi var. Adam yerine takıyor. Bakalım hani kime götüreceğiz? Kim olur yaparım diyecek. En azından adam motosikletle uğraşmamış olacak. Yerinden sökmeyle, zincirle hiç uğraşmamış olacak. En azından onun için kolaylık vereceğiz, yaptıracağız. Fitili 10 defa yapardım. Fitili istemiyorum. Mevcuttaki yapıyı zaten bozuyor. Hani dağda bayırda kalırsınız da çarem kalmadı dediğinizde kullanabileceğiniz bir şey bu. Olsun, önemli değil. İstediğim gibi, hani düşündüğüm gibi olmadı. Zaten şüpheyle dediğim gibi yaklaştık. Lastiği <laughs> tamir edemedik. Alacağız, götüreceğiz. Ya şu anda da havasını bastım ben. Çok küçük bir kaçak var. Yani varla yok arası 9 40 40'lardaydı. 40 PSI'ydi. Ne 40 bar mı PSI mi neyse. Havayı bastım ama yani böyle damla damla böyle çok çok az varla yok arası bir kaçak var. Önemli değil. Olmak zorunda da değil. Şimdi yapamadık. Sorun değil. Neyse, sağlık olsun. Toparlayacağız. Lastiği yaptıktan sonra tekrar yerine takarız. Onun da bir videosunu alırız artık. Başka montajlarda inşallah. Görüşmek üzere.